Evet, herkese tekrardan uzun bir aradan sonra merhaba arkadaşlar. Konsoltube T V olarak tekrardan karşınızdayım. Ben Bedirhan. Bu arada bilmeyenler için yüz elli gündür yoktum. Bilmiyorum, hani size karşı çok mahcubum. Yani aşırı derecede mahcubum. Hani bu videoyu çekmem bile bir özür mahiyetinde olabilir. Size neler olduğunu, neden bu süre zarfında video gelmediğini, bunların hepsinden bahsedeceğim. Ee, şimdi hemen videoya geçelim. Neden video gelmedi arkadaşlar? Neden yoktum? Ben neredeydim? Ne yapıyordum? Hepsini açıklayacağım. İlk önce zaten ben aslında o en son attığım videoyu hatırlıyorsanız sistem toplama videosuydu. Yani dört bin T L'lik bir sistem toplama videosuydu. O sistem toplama videosunu normalde ben Temmuz ayı gibi falan çekmiştim. Haziran-Temmuz arası bir videoydu aslında ve stok videoydu. O zaman aslında asıl amacım şuydu. O dönemde yirmi otuz tane video çekip biriktirmek ve biriktirdiğim videoları stokla, stoklayıp mesela ayda iki tane, üç tane ya da ne bileyim haftada bir tane, iki tane gibisinden bu şekilde yapıp bir periyoda sokmaktı. Yani bunu yapacaktım aslında. Hani hem kanal boş kalmaz, hem sizleri boş bırakmamak için, hani sizleri unutmamak için. Unuttuğumu da sanmayın bu arada. Çünkü bak, bakın yani geri döndüm arkadaşlar. Yani şimdi yorumların altına gelirsiniz falan, niye video gelmedi falan diye şimdi yazmayın. Çünkü açıklayacağım. Hepsini açıklayacağım. Sakin olun. Hani bu, burayı izle, geç. Sonrasında konuşuruz, tamam mı dostum? Tamam, çok güzel. Buraya geçtiğimize göre. Ee, şimdi neden video gelmedi? Bunları söyledim. Şimdi bir daha e, söyleyeceğim. O en son attığım video zaten son stok videomdu. Yani benim normalde bir iki tane çekmiştim herhalde <laughs> çünkü yoktu yani. Hani çekme fırsatım yoktu. Olmamasının nedeni hem şu anda bir sınav öğrencisiyim. Aslında on birinci sınıfım ama sınav öğrencisi çok sayılmam ama çoğunuz için, ama normal kendim hani çalışma içinde ben şu an kendimi bir sınav öğrencisi olarak görüyorum on birinci sınıfta. Ve normalde bir, bir buçuk yıllık bir artık bir sürecim var, bir periyodum var. Bu periyoda girdik. Artık bundan sonrasında dönüş yok. Hani bunun için de biraz çabalamam lazım. Bir sistem oturtmam lazım. Bir e, program yapmam lazım kendime. E, hem derslerimde e, iyi olmak için hem YouTube'a odaklanmak için. Her ikisini de bir e, sisteme oturtmaya çalışacağım elimden geldiğince. Tabii zaten bu süre zarfında kaç tane video gelir ya da nasıl ilerleriz bunları söyleyeceğim şimdi de. Hemen de geçelim isterseniz oraya. Şimdi genel olarak videoları haftada bir ya da iki haftada bir, üç haftada bir olabilir ya da üç haftada iki tane ya da iki haftada iki tane gibisinden ya da bir haftada iki tane yani olabilir. Tabii bunu yapmak için de biraz hani sürecin nasıl ilerleyeceğinden e, sizlere bahsetmem için de benim de şu an yani ileriyi görmem lazım ki şu anda bilmiyorum neler olacağını. Çünkü sınavlarımız başlamadı. Sınavlarımız başlarsa nasıl olur? Hani kanal nasıl olur? Nasıl ilerleyebiliriz? Bunlardan bahsedeceğim.
Ha, bir de konsepte gelelim. Konsepte de aynı şekilde hiçbir değişiklik yok. Ama şu var. Bizi sanki birazcık hani böyle PlayStation'larla alakalı, konsolla alakalı bir kanalmışız gibi aslında görülüyor ama normalde aslında Konsoltube T V'yiz normalde ama hani şu anda ismim artık hani normal kendi ismim olarak, yani Bedirhan Serdar olarak şu anda var. E, logo da aynı şekilde benim kendi profil logom. Bu şekilde kalmasını istiyorum bir süre boyunca. Yani yazın bakarız ya da işte Mayıs ayı gibi falan bakarız. Buna o şekilde karar veririz. Bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Yani PlayStation'dan ayrı bir artık kanal olacağız. Hani kanalın konsepti konsollarla alakalı çok değil artık ama e, ufak tefek bilgilerle gelebilir. Konsollarla alakalı bilgiler gelebilir. Ya da işte sistem toplamamı istiyorsanız, gerçi bu zamanda ne kadar mümkün, e, onu tartışılır aslında. Artık hani dönem belli. Hani bir bilgisayar toplaması dönemi değil açıkçası. Bir hayal kırıklığı dönemi. Ee, bunun haricinde ben zaten asıl amacım, bu kanalı açarkenki amacım bir oyun kanalı olmaktı. Yani oyun videosu çekmek değil. Oyunlarla alakalı, tarihçesiyle alakalı, oyunların işte yapım aşaması ya da işte gördüğünüz gibi işte mesela Türkler neden oyun yapamıyor var. İşte ne bileyim başka diğer oyun e, videolarımız var. Bunlar aklıma gelmedi. Şu anda tek o geldi aklıma ve bunu söyledim. Mesela bunun gibi bu tarz videolarda ilerlemeyi düşünüyoruz. Hani bildiğiniz kadarıyla zaten e, büyük kanallar var. Yani bunu bu tarz yapan içerikleri yapan ama biz kopyası olmayacağız tabii ki de. Kendi özgün fikirlerimizle, kendi özgün içeriklerimizle ilerlemeyi düşünüyorum açıkçası. Çalmadan çırpmadan bir şekilde ilerleyeceğiz. Bakalım, hani zaten şu arkayı da gördüğünüz gibi aynı zaten. Hiçbir değişiklik olmadı. Bunun olmaması nedeni de YouTube'a ara vermem. Bayağı bir süre ara vermem. Ee, ve bundan dolayı da işte birazcık hani hevesim kaçtı gibi oldu bir ara ama şu anda bir toparlama sürecindeyim. Kendimi toparlama sürecindeyim. Kanalı toparlama sürecindeyim. Ne kadar ne olur bunu bilmiyorum. Ha bir de şu beni çok mutlu etti. iki yüz otuz iki takipçiyiz tamı tamına. Hani iki yüz otuz demek istemiyorum. iki yüz otuz iki takipçiyiz tamı tamına. Hepinize takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Ee, sizler sayesinde zaten e, bu videoyu çekiyorum. Bu videoları çekmeye devam edeceğim. E demek ki seviyorsunuz ki takip ediyorsunuz. Hepinize teşekkür ederim. Destekleriniz için de teşekkür ederim. Tabi zaten hani bu sürede çok da kanalı unutmuş sayılmam. Çünkü yorumlarda da gördüğünüz üzere yardımcı olmaya çalıştığım arkadaşlar vardı. Onlar abone oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Umarım abone olmuşlardır. E, abone oldularsa da onlara da teşekkür ederim. Bu sürede böyle ilerlemiş oldu. Ama bundan sonra video gelmeye başlayacak. Video gelecek. E, hepinizi seviyorum. O zaman kısa bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.